ASAF İş Ortaklığı'yla Başakşehir Belediye'mizin arsa sahibi olduğu bir projede Başakşehir Futbol Kulübü olarak da bizler sağ olsunlar sırt reklamında yeni projelerinde 3. İstanbul Başakşehir diye bir proje başlıyorlar. Biz de sırt reklamını bir anlaşma yaptık ve bugün itibariyle yeni sezonda İstanbul Başakşehir, Medipol Başakşehir Futbol Kulübü'nün sırt reklamı, aynı zamanda da stadımızın isminin ön kısmında ve LED panolarımızda geniş bir reklam anlaşması yaptık.
Başakşehir Belediyesi ile aslında Başakşehir Spor'un direkt bir irtibatı olmamakla birlikte kader birliği var. Adımız Başakşehir. Başakşehir Spor başarılı olduğu müddetçe, marka değeri yükseldiği müddetçe Başakşehir ilçemize de aynı oranda katkı sağlıyor, destek oluyor. Ben takımın birinci olmasını istiyorum ilk <laughs> dörtten biraz daha bir basamak aşağı inip üçte kalmasın.
İnşallah.
Hedef bir olsun istiyorum.
ASAF İşbirliği'nin Fuzul olarak biz temsil ediyoruz. Başakşehir'in ilk özel müteahhit firmasıyız biz. Başakşehir'de ilk kurulduğunda biliyorsunuz daha bu bölgede özel firmalar yoktu. Bu 90-2000'li yıllardan itibaren başladığımız serüvenimiz Başakşehir'de merkezi edindik burada. Çağdaş konutlarımızı gerçekleştirdik. Yaşam alanları oluşturduk. Bu işbirliğimizin, bu sponsorluğumuzun ülkemize, ilçemize, futbol kulübümüze hayırlı olmasını diliyorum.
Fuzul Grup ile alakalı bilgileri Mevlüt Bey verdiler. Ben de ASAF'la ilgili bazı bilgiler vermek isterim. ASAF 4 şirketin ortaklığıyla kurulmuş bir iş ortaklığı. ASAF'ın içerisinde biz İttifak Holding'in iştirak şirketlerinden iki şirketimiz var. Seha Yapı ve Adese. Seha Yapı Konya'da İttifak Holding'in bünyesinde 1978 yılında kurulmuş. 122 proje bitirmiş. Yaklaşık 3 milyon metrekare inşaat alanını bitirmiş. 15 bin civarında aileyi de mutluluğun anahtarı mottosuyla ev sahibi yapmış bir şirketimiz. Adese yine Konya merkezli 9 ilde faaliyet gösteren 3 AVM işletmesi, 150'nin üzerinde market ve süpermarkette, perakende sektöründe faaliyetini sürdüren bir şirketimiz. Bizim yabancı ortağımız Elzamil Grup, üçüncü ortağımız. Elzamil Grup Suudi Arabistan merkezli bir şirket. Suudi Arabistan Körfez ülkeleri, Türkiye, Hollanda ve Bosna Hersek'te enerji, inşaat, gayrimenkul sektörlerinde, hazır beton sektöründe faaliyetleri var. Türkiye'de yakın zamanda girdiler ama büyümeye devam ediyorlar. Biz birlikte bu üç grup yeni projelere inşallah imza atmak üzere bu projede ASAF İş Ortaklığı'nı kurduk. ASAF İş Ortaklığı'nın ilk projesi de 3. İstanbul ismiyle çıktığımız Başakşehir'de, Başakşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde ya da arsa sahipliğinde aldığımız projedir. İnşallah bu birliktelik, bu ASAF'ın ve Türkiye'nin futbolunun önemli yıldızlarından bu yılda kendisini izlemekten zevk aldığımız Avrupa'daki önemli temsilcilerimizden Başakşehirspor Futbol Kulübümüzle bu birliktelik bir sinerji oluşturup hep birlikte güzel şeylere imza atacağımızı düşünüyoruz.
Şöyle bir imza atalım. İlk önce ben şuraya bir imza atayım. Buyurun siz de böyle. Başkanım oraya siz mi atın böyle?
Ben imza atmayayım.
Yok ya, oraya imza attırırsanız onun aynısı.
Aynısı mı?
Evet evet. Oraya arkadaş imza atsın. Evet. Böyle oldu mu?